Kış geldi ama havuzunuzun bakımı bitmedi. Havuz sezonu geldiğinde sorunsuz bir şekilde havuzunuzu açmak istiyorsanız, kışında devam etmesi gereken bazı temel bakım işleriniz vardır. İşte kış aylarında havuz bakımına dair en önemli ipuçları. Kışa girmeden önce havuzunuzun içini iyice temizleyin. Düşen ağaç dallarını, yaprakları ve diğer kalıntıları havuzunuzdan uzaklaştırın. Su seviyesini kontrol edin. Suyu normal kullanım seviyesinin en az otuz santimetre altına indirerek kış boyunca gelebilecek yağmur ve kar sularına yer açın. Ama asla tamamen havuzunuzu boş ve susuz bırakmayın. Suyun varlığı sadece havuz eğlencesi için değildir. Su bir havuz için havuz duvarlarını çökme ve çatlamalara karşı her zaman destekleyen en önemli unsurdur. Havuz, suyunun pH seviyesini ve klor oranını kontrol edin. Kullanmıyor bile olsanız, havuz kimyasalları havuzunuzu yosun ve bakterilere karşı her zaman korur. Kimse, havuzunun herhangi bir zamanda mikrop dolu bir havuza dönüşmesini istemez. Havuz örtüsü kullanmayı ihmal etmeyin. Havuz örtüsü, kış aylarında havuzunuzu en iyi şekilde korur. Havuz örtüsünü gevşek bırakmayın. Böyle bir durum yağışlar olunca hem örtünün üzerinde su birikmesine sebep olacağı gibi hem de çevredeki evcil hayvanlar ve yaban hayvanları içinde tehlike oluşturacaktır. Kış aylarında havuz ekipmanlarının üretici talimatlarına uygun şekilde temizlenerek kurutulduğundan, nemden ve dondan etkilenmeyecek bir ortamda doğru koşullarda depolandığından emin olun. Havuz yapımı ve bakımı hakkında daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve bizi sosyal medya kanallarımızdan takip etmeyi unutmayın. Sağlıklı ve mutlu günler dileriz.